Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy S dördümüzde e, Samsung'un kendi yeni çıkarttığı uygulamalarını göstereceğiz. Görüyorsunuz S-Voice S üçte de vardı, S çevirmen gelmiş, optik okuyucu S-Memo yine S üçte vardı, S-Halt, ana albümü Grup Play. Başka bir de yani amblemleri değişmiş birçok simgenin. S çevirmenden başlayalım. S çevirmen bildiğimiz üzere yurt dışında herhangi birisi yurt dışına çıktığımızda e, bilmediğimiz bir dil olduğunda bize yardımcı oluyor. Fakat Türkiye dil desteği olmadığından e, Türkiye'de kullanıca, kullanılmayacak gibi görünüyor. Fakat var. E, ondan sonra S-Health özelliği. S-Health özelliği e, spor e, bizim sağlığımızı koruyor. Kaç kalori yaktığımızı, ne zaman ne yaptığımızı, kaç adım attığımızı, e, gerçekten çok fazla özelliği var. Şu anda size sayamıyorum. Çok fazla da bilgim yok. Kilonuzu yazıyorsunuz herhalde. Egzersiz arkadaşlar, egzersiz yapmanıza yardımcı oluyor. Ondan sonra ana albümü diye bir şey gelmiş. Ana albümü e, fotoğrafları bir yerde toplamamıza sağlıyor. Mesela e, kim benim, e, babamla ilgili fotoğraflarım var. Babamın yüzlerini tanıyarak e, babamla ilgili olan her şeyi bir dosyada topluyor. Bu da bize kolay, e, bize kolaylık sağlıyor. Ondan sonra Esmam özelliği. Esmam özelliği e, değişmiş mi değişmemiş mi bir bakalım. Evet, e, biraz değişme var. Fakat yine notta olduğu gibi. Notta mesela e, e, bir işlem yazdığımızda onu çevirebiliyorduk. Yani normal bir yazıya. Fakat yine o özellik S dörtte gelmemiş. Onun gelmesini umut ediyordum. Ondan sonra baktığımızda optik okuyucu gelmiş. Optik okuyucu e, mesela bir metni direktmen Word yazısı haline getiriyor. Çok kolaylıkla ve hızlı bir şekilde çekiyorsunuz ve Word yazısı haline getiriyor. Şu anda bir yazımız olmadığından dolayı. Evet. Ses kaydedicinin amblemi falan değişmiş. Hesap makinesinde bir değişiklik var mı ona bakalım. Evet, hesap makinesi biraz değişmiş. Renkleri, renk tonları falan değişmiş hesap makinesinin. Sadece o kadar. Chat on gelmiş. Pardon, Watch on. Televizyon kumandası olarak kullanıyorsunuz herhalde. Evet. Ülke bölge seçiniz. Türkiye. Türkiye var mı? Türkiye, diğer ülke bölgeler. Evet. Televizyonunuzu kontrol edebiliyorsunuz e, kızılötesi yardımıyla. Mesajlaşmaya bakalım. Mesajlaşmada fazla bir değişiklik yok. Galeride evet, galeride de fazla bir değişiklik yok.
Evet, yine aynı S üç'te gibi, S üç'ünki gibi. Ee, şunu çok merak ediyorum. Şimdi göreceğiz hep beraber. S üçte S serilerinin hepsinde rehbere çok yavaş giriyordu. Acaba şu anda yine yavaş. Yani çok hızlanma, hızlanmış diyemeyiz.
Rehberin yoğunluğuna göre değişiyor galiba.
Evet, o da var. E, posta kısmının renkleri değişmiş olması lazım. Evet, renkleri değişmiş. Klavyede mesela e, notta olduğu gibi klavyenin üst kısımlarına sayılar gelmiş. Bu çok daha iyi bir özellik. Yani mesela herhangi bir şey yazarken mesela e, daha önce yoktu.
Daha önce yok muydu o sayılar?
E, şeyde vardı. Note serisinde vardı. Fakat S seri, evet.
Ha, Note serisinden tamam.
Ve akıcı da olmuş klavye. Görüyorsunuz, çok hızlı yazıyor. Bakalım acaba. Evet, yeni özellikleri de gelmiş klavyenin. E, klavye benim bildiğim kadarıyla şu Android uygulaması olarak satılan bir klavye vardı. on iki gibi olmuş. Görüyorsunuz, klavyeyi istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz. Yine sesle yazdırabiliyorsunuz. Normal elinizle yazdırabiliyorsunuz. Dosyalarıma bakalım. Dosyalarımda yine bir değişiklik yok. Sade ve kullanışlı. Saatte bakmak gerekirse. Evet, yine saatte de fazla bir değişiklik yok. Masa saati olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yine aynı S üç'ünki gibi. Evet, benim söylemek istediklerim bu kadar. Eğer yorumlarınız olursa bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.